Allah kahretsin.
Ne oluyor İskender?
Hakim. Şirketi kapanmaktan kurtarmış. Bütün borçlarını ödemiş.
Ay ne oluyor ya sabah sabah?
Allah Allah. Ya o değil miydi parayı bulmak için saadet zincirlerine giren?
Karga kurtarmıştır. Belli. Artık bize güvenmiyor. Şirketi ayaklandıracak, işi bizden alacak. E tabii bana kazık atacağım diye herifin parasıyla böyle oyuncak gibi oynayıp durdu. Velet.
Vay canım kardeşim. Neredesin sen ya? Yüzünü gören cennetlik.
Benim mi senin mi? Abla.
Ne dedin sen?
Abla.
Tamam. Ama o çocuk yüzünden bu işi kaybedersem artık Allah yarattı demem. Ya burama geldi ama sabır da bir yere kadar. Tamam babayız da evliya değiliz yani.
Ne yaptın yine?
Ben daha bir şey yapmadım.
Daha.
Vallahi bir şey yapmadım. Abla. Tamam.
Sırtımızdan vurmak için sürekli tetikte bekliyor ya.
Ne oldu, mesele ne?
Devran. Ayrıca bu çocuğa o işi sen emanet ettin. Söylenme İskender.
Emanet ettiğim gibi geri almasını bilirim ama. Yoksa küme düşeceğiz, küme. Tırmandığım zirvelerden indirmeye çalışıyor beni. Bu da başladığımız yere geri dönmek demek. Elveda Süper Lig. Anlatabiliyor muyum? Yok, daraldım ben. Yemin ediyorum daraldım artık ha.
Sinir tepesinde.
Ben şimdi onu kendine getirmesini bilirim.
Çanta ne? Hey, kime diyorum ben acaba? Cesur. Çanta ne?
O kadar umurumda değil ki. Ancak o kadar olur ablacığım. Benim derdim bana yetiyor zaten. Sen çözemezsem çok büyüyecek mevzu.
Canım, sevgilim. Açmayacak mısın şunu? Bak karganın adamları sabah getirdi, komisyonun içindeymiş. Hem belki biraz yüzün güler. Az para da yoktur içinde. Hı? Hadi.
Böyle giderse bundan da olacağız.
Ya niye canını sıkıyorsun? Hakim ne anlar bu işten? Yalandan kurarsın bir şirket.
Yapamam. Saadet zinciri soruşturması hala devam ediyor. Resmi işlere girdim mi ensemde biter mali şube. Hem bu mali işi daha temiz.
Ha. O zaman Devran olmadan yapamaz.
Yaparım. Para herkesi yoldan çıkarır ama Devran kendine fazla güveniyor.
Ha tabii canım. Ona kalsa o melek, biz kötüyüz ya.
<laughs> Ben kimseyi göremiyorum kanatlı manatlı. Devran, benim ailem temiz. Biz ahlaklıyız, dürüstüz. Harama el sürmeyiz diye kasım kasım kasılıyor.
E tabii bir de dün annesi o haram parayla kirayı ödemedi mi?
Hiç. Neden? Çünkü herkesin bir zaafı vardır. Yeterince kaşırsan, üstüne bir de önüne fırsat sunarsan ahlakını bozamayacağın kimse yoktur. Ama Devran bunu hala öğrenememiş. Ben bir sınav yapayım şuna. En yakınındakilerle, en temiz bildikleriyle, ailesiyle. O zaman görürüz bakalım ahlaklı olmayı mı seçiyorlar, parayı mı? O zaman görürüz bakalım bu mahalle kimle iş yapmayı seçiyor. <laughs> Önce benim hayatımın tadına bir baksınlar. O zaman görürüz böyle ağız burun eğebiliyorlar mı bakalım. Paranın yüzü çok sıcak, çok. Hele onlar da bir ısınsınlar. Kapımda yatıp İskender abi, babam, kral diye bağırmazlarsa beni de şuramdan vursunlar. <laughs>
Sağ olasın.
Ferman.
Azra söyle.
Ay, akşam oldu anca mı yiyorsun yemek?
Ya müşterideydim ya biraz ondan.
Yani bir de her gün her gün sıkılmıyor musun bunlardan? Çok ucuz bir yer ya bir de orası. Yani kötü yani yemekleri.
Yani ne bileyim ev yemeği ya.
Hı hı.
Ondan.
Neyse patron çağırıyor seni.
Niye?
Ya bilmem. Sen dışarıdayken bir tane adam geldi böyle. Beyefendi biri. Bayağı da zengin belli. Ona yaranmak içindir.
O tipleri bana vermez ki. Niye böyle bir şey yaptı şimdi?
Metin yok ya ondandır.
<laughs> Gerçekten öyle oldu ya. Ha, geldim oğul. Ya kaç müşteriye gidiyorsun sen günde? Ha? Cahit Beyciğim, siz elemanlarınızı çok mu yoruyorsunuz acaba?
Ya Ferman'ın bir dengi daha yok ki İskender Bey. Şirkette bir numara bir.
Maşallah.
Oğlum durma öyle, otursana.
Yo estağfurullah, ben iyiyim böyle. Sen yok musun sen?
Ben?
Sen tabii. Geç otur şöyle. Ya insan söylemez mi? Böyle beyefendi, böyle saygın bir iş adamının oğlu olduğunu.
Allah efendim, <laughs> estağfurullah. Ferman benim gururum. Yani hiç imtiyaz görmek istemez. Hakkı neyse onu almak ister.
Öyle öyle. Çalışkan, zeki, güvenilir.
Cavit Bey kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama toplantı için geldiler.
Hay Allah. Tamam tamam. Ben şunu bir iptal edip geleyim. Hemen dönerim.
Aha, hay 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 hay.
Ya senin ne işin var burada ya?
Oğlumu ziyarete geldim. Hem bir muhasebeci lazımdı. Sen ilgilen istedim. Hayır, o evde senden başka güvenecek evladım mı var benim?
Gelme. Beni ziyarete gelme.
Nedenmiş o?
Bir de soruyor musun ya? Gidip evi almadın mı sen?
Sen istedin.
Ney?
Sen aramadın mı para lazım? Devranın başı belada diye. Evladım, iyi ki aradın, söyle ne yapayım senin için?
Vallahi Devran'la ilgili bir hani durum olursa konuşalım demiştin ya. Bir durum var şimdi. Bir sıkıştık. Yardıma ihtiyacımız var. Maddi olarak ama yoksa şey yapma sen.
Tamam, söyle ne kadar lazım?
1 milyon dolar.
<laughs> Ya ne yalan söyleyeyim, bu kadarını beklemiyordum. Ya şimdi <clears throat> benim bütün hesaplar hanımın üstüne. Eğer onu ikna edebilirsem hallederim ama bana az zaman tanı. Tamam mı?
Tamam.
Ben senden yardım istedim. Durumun varsa yardım et dedim. Git evimi al dedim ben sana.
Sana söyledim. Benim kasam Aysel. Ne yapsaydım? Çocuğu tehlikeye mi atsaydım? Parayı veririm ama evi isterim dedi. E ne yapsaydım? Bıraksaydım kafasına sıksalar mıydı senin o deli kardeşin? O evde aklı olan bir sen varsın, kullan. Baban yanında oğlum. Artık seni bırakmaz. <laughs> Cavit Beyciğim. Cavit Beyciğim. Ya sizi de işinizden ettik ama ya.
Olur böyle şey. Size zaman ayırmak benim için bir onurdur İskender Bey.
<laughs> Estağfurullah. Madem anlaştık o zaman detayları bir yemekte mi konuşsak? Ama şöyle eğlenceli bir yemek, neşeli ha?
Olur tabii.
Ben yok, benim dosyalarım var.
<laughs> Hiç sevmez benim ortamları. Hiç gelmez. <laughs> Cavit Beyciğim forsunu kullandı. Oğlum beni kırmasın ha.
Aa, kırmaz kırmaz. Hem bu iş yemeği oğlum.
<laughs> Peki. <laughs> O zaman yer ayırtıyorum ben. Fahriye'ye gideriz değil mi? Ha? Değil mi? Ha? Yani biraz patırtılıdır ama hiç değilse gittiğimizde de <laughs> arıyorum.
Arayın arayın.
Yüzüm güldü sayende, içim huzurla doldu. Kaderimde yazan aşk sonunda beni buldu. Hoş geldin ya.
Buz alır mısın?
Alır, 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 alır.
Benim pek aram yok bunlarla.
Ya olsun. Değil mi Cavitciğim? Hadi, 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 hadi.
Tabii, tabii.
Oh be ya ne daraldık değil mi oğlum ya? Ne zamandır bu hayatı yaşayamıyoruz ya. <laughs>
Biz zaten bu hayatı yaşamıyoruz. Bizim maaşımız yetmiyor buralara.
Kimsenin maaşı yetmez buralara. Ha? Bu masa var ya bu masa. 350 bin. Ya. <laughs> Hangi maaşla bir gecede bu kadar parayı ezebilir insan? Ha? Abi kim bu insanlar? Bu adamlar kim? Nereden buluyorlar bu parayı? Ben söyleyeyim. Aklını kullanarak. <laughs> Ya bak bak bak. Şunlar var ya, şunlar yeni çıktılar. Maşallah 2 yılda bütün dağları deldiler. Para aklıyorlar naylon şirketlerde. Cümle alem biliyor. Vergi kaçırmaktan içeri de girdiler. Ama şimdi bak nasıl güzel oynuyorlar değil mi? Çünkü yanlarına kalıyor. <laughs> Hadi hadi hadi. Bak görüyor musun Faik? Bir lojistik şirketi var. Yersen. <laughs> Çatır çatır silah taşıyor Orta Doğu'ya. O makinelerde yanına kar kalıyor ya. Hadi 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 hadi. <laughs> Şu ay yüzlü tosun var ya bak bak bak. O tipe konduramazsın. Ha var ya bak. Şu ara uyuşturucu işinde bir numara. <laughs> Kurmuş takır takır tezgah. Hem üretiyor hem satıyor. Aa, nasıl para kazanıyor bir bilsen ha ya. <laughs>
Bu dünya namussuzların dünyası.
Yok, bu dünya aklını kullanmayı bilenlerin dünyası. Bu hayatı onlar yaşıyor. Hem de çok güzel yaşıyor. Çünkü onlar için para kazanmak aslında çok kolay. Bir bak bak bak. Son model telefonlar, el işçiliği özel saatler, mücevherler, kapının dışında ultra lüks arabalar. Ya. <laughs> Yok evladım yok.
Dünya malı bunlar ya.
Bu dünyanın asıl malı, buna dünya malı diyendir. Hiç kusura bakma. <laughs> Hele ki itibar parayla satın alınabiliyorsa. <laughs> Ya sen okul okudun, gece gündüz ırgat gibi Ne oldu? Ha, ben söyleyeyim ne oldu? Şuna yalakalık yapanlar senden evvel terfi aldılar değil mi? Çünkü bu dünyada liyakat yalan. Sen istediğin kadar çalış, doğru ilişkiyi kuramazsan hiç bulamazsın oğlum. Değil mi Cavitciğim?
Efendim İskender'cim.
Ya yemek söyledim, yemek geliyor şimdi.
Oo harika. Acıktım ya.
Oy kıyamam, kıyamam. Doymuyor bak, hiç doymuyor. <laughs> Ama yani aç gözlü insan iyidir be evladım. Bak iki kez daha gelelim şununla buraya. Seni var ya o şirkete müdür yaptırırım, müdür. <laughs> Ama hani uğraşmaya değer mi? Bence değmez. <laughs>
Ben zaten istemem böyle bir şeyi.
Hı.
Ben istemem.
İsteme zaten. Daha fazlasını iste. <laughs> Büyük düşün oğlum. Ya müdür olup ne yapacaksın? Sen gel babanın yanına. Kendi şirketimizi kuralım, kendimizin patronu olalım. Şunlar gibi, kral gibi yaşayalım be. Ha? <laughs>
Boş ver de.
Ay. <laughs>
Bu ne bu?
Altın tozu.
Ne?
Bak tadına evladım. Ha? Senin her Allah'ın günü bunu yiyenlerden ne farkın var? Ha ya. Hadi, hadi bak tadına. Cesur. Cesur. Oğlum bağırtmasana adamı.
Ne oldu?
Tim nerede aradım ulaşamadım.
Bilmem.
Onu bulmam lazım, sen de ara.
Hayrola?
Hayır, hayır. Tertemiz bir şirket kuruyoruz. <laughs> Parsayı hakime bırakacak halimiz yok değil mi? Tim'e söyle hemen bulsun beni.
Bir temiz işin eksikti.
Beyler kolay gelsin.
İşine bak İskender.
Ay maşallah, maşallah. Evlat özleştik ha?
Karganın parasını soracaksan götürüyor Kadir abiler. Hasan abi miras olarak yatıracak bankaya. Gerçi sen bu evrak mevrak işlerini halletmiştin değil mi noterde?
İyi, iyi, güzel.
Hayrola, tepemde dikilmeyecek misin?
Yok yok, sen İmri'yi alırken bizzat sözü vermişsin zaten. Yani sen halledersin. Ben başka bir şey için geldim.
Ne için?
Şu ortaklığa bir son verelim diyorum ha. Sen pek sevmiyorsun bu işleri. Ben seni azat ediyorum.
Allah Allah. Yakamdan düşmeye karar verdin yani.
İnsan sürekli sırtından hançerlenme derdiyle iş yapamaz ki, değil mi? O yüzden sen şu timin üstünü açtığımız şirkete dair ne varsa toparla. Ben de yönetime geçeyim artık.
Karganın önüne atacak başka birini buldun yani.
Buldum. Hem de alasından, kafası senin gibi çalışmıyor ama muhasebeden anlıyor. En önemlisi beni sırtımdan vurmaya hiç niyeti yok. Sağlam çocuk, sana benzemiyor. Herkes sen değil. Kimi aklını kullanmayı biliyor.
Yeni kurbanın kimse ona çok acıdım şu an. Sana güvenmenin bedelini ağır ödeyecek. Söyle, uyarayım kim?
Yakında öğrenirsin, yabancı değil. Hem ortağımı bu kadar kıskanma. Sana da bu şansı verdim ama sen kullanmasını bilmedin. Evrakı bekliyorum, geciktirme.
Neyin peşindesin lan yine?
Ferman!
Hayrola yine?
Öyle paydosu değil mi ya? Hem bir yemek yeriz hem de şu dün akşamki mevzuyu detaylı bir konuşuruz dedim ha.
Hangi mevzuyu?
İş güç ya. Ya büyük para kıracağımız bir iş. Sana da bana da hayatı yaşatacak bir iş. Ha, ama eğer Devran'dan çekiniyorsan...
Ne münasebet canım? Niye çekineyim?
O zaman gel bir gidip konuşalım. Bak senin de aklına yatacağına eminim. Hadi. Gel. <laughs>
Neredesin?
Bir iş görüşmesindeyim. Hayrola?
Kargaya gidiyoruz.
Niyeymiş?
Sen beni azat edecektin ya, onun da peşimden düştüğüne emin olmam lazım. Sen gelmiyorsan ben tek gidiyorum.
Bak bensiz tek adım atarsan.
Attırma o zaman. Eve geç bekle. Aracım hasarlı. Beni sen götüreceksin.
Ha emredersin.
Göreceksin sen emretmeyi.
Ne çeviriyor lan bu veletine? Hadi ya, acıktık değil mi? Hadi. <laughs> Gel gel gel. Çok yakışmış. Kapama oğlum, aç, aç görünsün. O kolundaki bakmak için değil, baktırmak için. <laughs>
Paket geldiğinde bir arkadaş vardı da o ısrar etti. Yoksa ben kabul etmezdim böyle bir hediyeyi. Duydum çok da pahalıymış.
Sakın. Gücenme. Bak çok gücenme ya. Babanım ben senin oğlum. Ya bir saat nedir ki?
Onca zaman çekmiş gitmişim zaten şu kadar faydam dokunmamış. Bari bir saati esirgeme benden. Ha?
Peki.
<laughs> Bu daha başlangıç. Daha neler yapacağız baba oğul. Hele şu işe bir girelim. <laughs>
Ne işi?
Bu devirde neye ihtiyaç varsa benim için iş o. Bugün insanların en çok neye ihtiyacı var? Hadi bakalım.
Bilmem, birikim yapmak falan herhalde.
<laughs> Birikim oğlum, ayın sonunu zor getiriyorlar. <laughs> Sırf bu yüzden başlarını sokacak bir ev bile bulamıyorlar. Kiralardan haberin yok senin herhalde.
Var var. Var sayenizde.
Benim sayemde değil. Aysel'in işleri onlar ama halledeceğim, merak etme. <laughs> Ondan bile insafsızlar var. Sizinki hiç değilse koca konak. İki göz daireye 80 bin lira isteyen var ya. Düşün bak, ortalama bir maaştan hesaplarsan. Bir ev almak için günümüzde 75 yıl yemeden içmeden çalışmak lazım.
Tamam yani?
Yani demek ki işimiz belli. Kooperatif. <laughs> Topraktan az peşinatla kira öder gibi gireceksin. Kira öder gibi taksit ödeyeceksin. Sonunda da evin olacak dedin mi? Binlerce insan kapına yığılır dakikada.
Sen de milletin parasını alıp kaçacaksın yani.
<laughs> Ya ne münasebet ya. Buluruz bir inşaatçı ortak, yaptırırız evleri ona. Her türlü kâr ederiz. Hem senin de paraya ihtiyacın var.
Ben kendi işimden şimdilik memnunum.
Evdekiler bozulur diye. Ondan tabii. Devrana gelince sesleri çıkmıyor ama. Niye? Çünkü para getiriyor. Çanta çanta komisyon alıyor mafyada. Ailede en büyük sensin ama onun sözü geçiyor. Ha? Bu işler böyle evladım. Parası olmayan adamı bir tek anası sever derler, yalan. Parası olmayan adamı anası bile sevmez. O bile adamdan saymaz. Ha.
Mesele para değil ki. Ben seninle iş yapmam. Hele bu kadar şaibe varken.
Ya tertemiz iş yapacağım. Muhasebeyi de sen tutacaksın.
Şaibe dediğim o değil. Boran.
Sana daha önce söyledim. O olayla benim alakam yok dedim. Ha düşmanlarım var mı? Var. Gördün sen de. Benim dünyamdaki insanlar tekin değil. Hangisi yaptı, ne yaptı bilmiyorum. Ama gücümü, kuvvetimi tekrar toplayayım. Bu işin içinde kim var bulacağım. Sen babana güven oğlum. Ferman, iyi düşün oğlum.
Yani düşünecek bir şey yok. Ben söyleyeceğimi söyledim. Ben bu işte yokum. Sana kolay gelsin.
Sevgilim, hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Hayrola? Komşuya misafirliğe mi gittin yoksa? Aman! Bu buzlar erisin artık ya.
Aman yok ya. Gülce'nin bir emaneti vardı da bende.
Ne emaneti?
Yeniden çalışmaya başladı ya. Parasını unutmuş çalıştığı yerde. İşte ben de sevap.
Bir dakika, ne?
Ay sen bilmiyor muydun? Ay hay Allah ya. Ay sizi üzmemek için söylemedi herhalde. Şimdi böyle bir para sıkışıklığınız var ya ondan herhalde. Ya Ferman bak sen benden duyduğunu söyleme ama. Kızdı galiba.
Sen yok musun sen?
Dedim sana. Herkes dersini alacak diye. E sen de başlamışsın sevgilim imtihan vermeye. Nasıl? İlk dersleri geçecek gibi mi?
Bütün günü uğraştırdı beni. <laughs> 2 gündür havalara para saçıyorum bunun yüzünden be.
Aman değer mi ya şunun için?
Değer. Sağ kolum olacak o benim, sağ kolum.
Ferman mı? <laughs> Aman ne olur ki bundan?
O benim elimdeki en kıymetli koz. Bir taşla üç kuş. Bir kere yoldan çıkmaya çok müsait. Bu bir. Devran ilk onunla görecek paranın o biricik ahlaklı ailesini nasıl bozduğunu. Üstelik muhasebeci hem defterleri tutacak hem işlerimi görecek. Bu iki. Ama en mühimi,
En mühimi?
Devran bu işte beni patlatmaya kalkarsa abisinin de topun ağzında olduğunu bilecek.
Ha, sen de kendini garantiye alacaksın yani.
Herhalde. <laughs> Kardeşini kaybetti diye dağları delmeye kalkan çocuk abisine bir zarar gelmesini göze alır mı?
Çok akıllıca sevgilim. Çok.
Ben düşündüm. <laughs>